Hepinize merhaba arkadaşlar, birlikte en son Just Days'te Chaos modunu bitireceğiz. Param ben bir kere bitirmiştim ama kayıtta olmadığım için gitti. Kayıttaydım ama sesim gelmiyordu. O yüzden başlayalım. Kameralı videolar sonradan gelecek. Fakir olduğum için mobilde indiremiyorum. Ve internetim de yok, o yüzden hemen bunu oynayalım. Devam et. Evet arkadaşlar, başladık. Çok basit olacak diye düşünüyorum. Önceki videoda çok şanslıydım. Şu an karı geldi, dangalak karı. Dangalak karı ortalıkta gözükmüyor. Yoldan ses var. Evet, hemen şeyleri alalım. Buraya girelim. Evet arkadaşlar, bildirim geliyor. Kusuruma bakmayın. Size geliyor mu bilmiyorum. Neyse, bok yiyeyim. Burada kötü oluyordu ama neyse. Hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Şunu koyduk. Yani niye mesaj atıyorsunuz kardeşim, yazmayın bana, istemiyorum. Burada hiç bok çıkmadı arkadaşlar maalesef. Ha, dangalak karı geldi gene. Geldi gitti ya. Evet arkadaşlar, ne oluyor lan? Arkadaş ananla bak. Koş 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 koş. Arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar, korkunç bir olay. Çok korkmaya başladım. Evet arkadaşlar. Şu an kadın gelirse öldük. Hem gelmedi kadın bile. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesimi kapamayacağım çünkü annemler. Neyse boş ver. Evet arkadaşlar. Burada delik delik şeyler var. Boş verin siz bunları. Aldırış etmeyin. Tüm kodlar üst katta çıkacak bu arada. Kadın da dangalak karı üst katta. Bir kere daha bakacağım göze. Evet. Koşma şeysi gelsin, koşacağım. Evet arkadaşlar, hala mesaj atıyorlar. Bak atmayın ha. Nereye gitti bu dangalak? Ya üst kata gitme bir Allah'ın maymunu. Maymun ya. Ya atma ya. Ya üst kata gidiyor ya. Üst kata niye gidiyor ya?
Üst katta neyini koruyor şeyi ya? Vallahi bak ya. Şuradan. Sen gider misin? Ananın annesi. Şu var ya. Şunun yüzünden ölüyordum az daha. Ya ne? Allah'ın korkak bebesi. Arkadaşlar bak ya. Ya sabır Allah'ım. Ya sabır ya. Lan gözüm kalmadı. Şükür. Koş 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 koş. Şuraya gir. Şuraya aç. Heh. Tamam. Burada bir bok yok. Kadın gelmeden şuraya da inelim. Bunlara da bakalım. Ürkütücü şişe ne ama. Bir başka numara. Arkadaşlar bunlar geldi gene buraya. Arkadaşlar ne yapacağım hakkında hiç fikrim yok. Var aslında ama boş verin. Şimdi ben biliyorum bunu. Adam, kadın, bu. Adam, biraz adam, küçük çocuk, bebek bu. Neyse boş verin arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar ya? Evet arkadaşlar testereyi de buldum. Yeah. Ne güzelmiş lan. 4 taneli bir kod. Evet arkadaşlar şurayı da açalım. Hemen buradan çıkalım. Benim taktiğim var arkadaşlar, lütfen bana güvenin. Ya sen de bir git ya. Enayi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki gözü alalım. Hemen buradan koşalım. Bak burada gelirse harbi söverim. Al onu. Arkadaşlar çok korkuyorum. Lütfen bana bir bağış yapın. Çok korkuyorum. Kattaki şeyleri alalım arkadaşlar. Arkadaşlar üst katta hiçbir şey yok. Arkadaşlar karıdan ben bıktım. Bıktım bu karıdan. Allah'a çok sinirleniyorum. Ama heh bak. Da değişiyor bu. 4 tane kod. Mesela bak burada kadın, bebe, adam, çocuk. Ya ben niye buna bastım yanlışlıkla ya? Bu neyse Bodrum'daymış. Bir bok çıkmadı. Neyse. Ve telefon. Aha alt kata geldik. Oğlum bu oyun var ya. Bu oyun. Bu da değil.
İnşallah da gelmez. Bakıyoruz. Burada bir tane daha. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Kaç. Kaç. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, 5 tane kaldı. Çok korkuyorum. Çok fena korkuyorum. Kadın gitti arkadaşlar. Şunu alalım. Neyse arkadaşlar. Burayı toplayalım. Ya ne koşuyorsunuz ya? Ev sahibi sonra tutturuyor. Evet arkadaşlar, ben şuraya geri gireceğim. Evet arkadaşlar, geldi. Arkadaşlar kabusu bitireceğiz galiba. Ben çok korkuyorum. Arkadaşlar şu dolma şeysi gelsin, ben hemen size başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şu an çok korkuyorum. Soldaki oda olan yeri bulursak ne mutlu bize. Heh, şu gözü alalım arkadaşlar. Kadın bir gelip gitsin. Ben bu tamam gitti. Ondan sonra şey yapacağım. Ne oluyor ya? Ne mesaj atıyorsun? Yeter la. Allah Allah. Ya dangalak da bir gelebilir. Ne gıcır diyor lan bunlar, ne gıcır diyor. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Hadi daha hadi. Heh, geldi şükür yarabbim. Kaç diyor bak, kaç. Arkadaşlar. Ya burada ne araba jantı var arkadaşlar? Ben bu oyunu anlamıyorum, yemin ederim bak. Gitti gitti. Dedi mi lan? Evet gitti. Bunu alacağız. Bunu alalım. Burada bir tane daha olması lazım. Evet arkadaşlar, bulduk. Evet arkadaşlar. Şu an çok mükemmel profesyonel bir oyuncuyuz biz. Arkadaşlar geldi. Arkadaşlar ben bu oyunun çok iyi bir prosu oldum. E-sporcuyum ben bu arada. Neyse. Gitti. Ben şuradan şöyle dolanalım. Çok korkunç bir anda buradan kaçacağız. Tamam. Hemen buradan gidelim. Çıkışı bul ve kaç diyor bize oyun. Buradan kitabımıza bakalım. Evet arkadaşlar, ben bu adamın yorgun ve korkmuş görünüyor. Ve tükenmiş görünüyor, endişeli görünüyor. O genç ve hala mutlu. Nasıl mutlu kardeş? Senin bu çocuğa travma yaşatmışsın ya.
Çocuk, ben çocuktan korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, burası da çok gıcırdıyor. Ben buraya bir yağ dökeceğim vallahi. Vallahi çok şey, burada da kürek var arkadaşlar. Allah belanı vermesin. Neyse arkadaşlar, bakın. Kapı var ya, bu kapıda bodrum var. Burada baba var, burada anne var, burada çocuk var. Burada da şey, ana. La öylesine derken vallahi bulduk la. Burada bu canavar kapatmış bunlar. O ne cesetleri var. Bu ortadaki odada dönüyor şimdi ortadaki odada. Üst kata gitti, yardır. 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 Gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Kaybettik ya. Arkadaşlar ya. Kaybettik. Kaybettik.